Merhaba avcı dostlar. Bugünkü videomuzun konusu av köpeklerinde ırk seçimi. Hangi ırk av köpeğini seçmeliyim? Bununla alakalı çok yoğun soru geliyor özelden ve YouTube kanalından. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Yeni köpek edinecek arkadaşların birçoğu işte ustam hangi köpeği edinmeliyim, şu ırk mı iyi, bu ırk mı iyi gibi kıyaslamalar. Bunun gibi genel anlamda ırk seçiminde kafası karışık olan dostlar yardımcı olmamızı istiyorlar. Bununla alakalı birkaç söz edeceğim. Şimdi arkadaşlar ülkemizde yaygın olan av köpeği ırklarına ilk önce değinelim. En çok gördüğümüz İngiliz Pointer, İngiliz Setter, Alman ırklarında Deutsch Kurzhaar, Deutsch Drahthaar, Epanyol Breton, Macar Vizsla ve kovucu ırklarda işte Osmanlı kopayı, normal bu Anadolu'da bakılan kopaylar, kovucu ırklar, Beagle'lar, birçok bu şekilde av köpeği var ülkemizde. Dünya literatüründe de böyle. Bunun haricinde daha başka ırkların kullanıldığı başka ülkeler var. Bizim ülkemizde en yaygın olanlar bunlar. Genelde İngiliz ırkları en çok yaygın ve peşinden Alman ırkları geliyor. Arkadaşlar ırk seçerken hangi köpeği edinelim derken ilk önce köpeğin eğitilebilirliği, bunun öncesinde de hangi bölgede avlandığı ve hangi meralarda hangi avları yaptığı çok önemli. Bunlar ırk seçiminde çok büyük bir etken. <clears throat> Şimdi köpeklerin IQ sıralamasında biliyorsunuz dünyada bir numarada Border Collie'ler var. Border Collie'ler eğitim olarak, eğitime yatkınlık ve zeka olarak gerçekten birinci sırada olmayı hak eden bir ırk. Tabii bunlar avda kullanılmıyor. Av köpeği olarak sıralamada ben biraz araştırdım. En üst seviyelerde IQ sıralamasında Deutsch Kurzhaar geliyor. Yanılmıyorsam 19. sırada. 117-120 köpek arasında yapılan bir araştırmada 17. sırada Deutsch Kurzhaarlar geliyor. İngiliz ırkları da 50 ile 60 arasında bir sırada olması lazım. 59. sırada olabilir. Bretonlar da gene 23-24'lerde zeka kapasitesi olarak. Şimdi köpeğin zekasıyla eğitilebilirlik durumu farklı konular. Çok zeki olan bir köpek kötü bir eğitimcinin elinde zekasını kullanamadığı için yanlış eğitim sonucu çok farklı yerlere olan eğitim hatalarından sebep durumlarla karşılaşılabiliyor. Şimdi bizim konumuz av köpekleri olduğu için av köpeklerinde hangisini seçmeliyiz, nasıl yapmalıyız buna değineceğim. <clears throat> Örnek konuşuyorum. Marmara ve Trakya bölgesinde veya Ege bölgesinde yaşayan bir avcı dostumuzun, ben kendi açımdan söylüyorum. İlk önce av köpeği alacakken kendi oturup düşünmesi gereken şu konu var. Ben en çok hangi avlara gidiyorum? Hangi avları yapıyorum? Evimin bahçesi nasıl? Köpeği nasıl bir alanda bakacağım? Buna göre köpek yetiştirmeleri gerekiyor. Şimdi çok egzersize ihtiyaç duyan bir İngiliz pointer, İngiliz setter, Breton. Bunlar bir Alman ırklarına göre aktivitesi pozitif olarak köpekler çok aktif bir köpekler. Yani çok hareketli, çok seri, yerinde durmayan bu köpeklerin düzenli günlük veya 2 günde bir egzersizleri yapılmazsa, yani köpek kulübeye koyulup haftada bir, haftadan haftaya ava çıkarılırsa ondan sonra köpeklerde bazı problemler meydana geliyor. Bunlar ne gibi problemler? Günlük olağan egzersizini yapmamış, rahatlamamış köpek avda ilk saldığınızda bir haftadan beri kafeste kapalı kaldığı için açılıyor, gidiyor, söz dinlemiyor. İtaat bağı tamamen kopuyor. Bunun gibi sorunlar meydana geliyor. Diğer bir konu, hangi ava göre hangi köpek seçeceğiz derseniz. Şimdi yeniden Marmara bölgesi ile Ege bölgesine baz alalım. Bizim Marmara bölgesinde, ben de Marmara bölgesi avcısıyım. Bizim Marmara bölgesinde bizim av kuşumuz genel anlamda çulluk. Ekim'in başı itibariyle başlar, sezon sonuna kadar çulluk avı devam eder. Genelde biz çulluk avına gideriz. Çok keklik avcısı değiliz. Sezonda 1-2 doğu yapıp veya İç Anadolu bölgelerinde kekliğe de gittiğimiz muhakkak oluyor ama ne kadar olsa da orada ikamet eden biri gibi keklik avı yapmıyoruz. Köpeklerimiz de yapmıyor ister istemez. Yani sezonda 10 kuş 15 kuş görmeyle köpeklerimiz keklik köpeği olmuyor. Daha çok çulluk avına yatkın olduğumuz için çulluk avında kullanabileceğimiz avlanma tarzınıza göre işte yakın gezen veya açık gezen, sert gezen köpekler tercih ediyorsunuz. Dediğim gibi ben Marmara bölgesiyim. Çulluk avına ben yoğun gitmiyorum. Yoğun çulluk avına giden biri olsam İngiliz ırklarını tercih ederim. Ya İngiliz seter alırım ya İngiliz pointer alırım. Yani bir draktar, bir kurzar yapısı gereği İngiliz pointer ve seterler kadar aktif olmadığı için çok seri gezen bir köpekler değil. Meraya çıktığınızda bir İngiliz pointerle bir kurzarı, draktarı yan yana getirdiğinizde İngiliz pointer veya seter ayağına hızlı gezen, burnu iyi bir köpekse kurzar, draktardan fazla kuş buluyor. Bu aşikar, kaçınılmaz. Kimse bunu inkar edemez yani. Ama diğer bir konuda atıyorum keklik avına gittiniz. Köpeğiniz işte dediğim gibi Marmara bölgesi avcısısınız. Hızlı seri gezen bir köpek. Biraz da fermada problemler yaşanan bir köpekse veya keklik avını hiç bilmiyorsa keklik avında başarısız olacaksınız. Köpeğiniz açık gezecek. Tamam, kuşu belki bulacak ama bilmediği için fermada beklemeyecek, uçuracak. Bunun gibi durumlar yaşanacak. Orada daha yakın gezen, tavşanın da bol olduğu için kürklü hayvanlara ilgisi daha çok olan işte kurzar, draktar, breton bunlar beslenebilir. Bu ırklar daha çok dediğim gibi kürklü hayvanlara düşkün, iz takibi daha iyi yapabilen ve daha yakın gezen, Daha enerjisini tolere ederek gün boyu devam eden ve akşama kadar aynı tempoda gezip avı bitiren ırklar. Bunlarla daha randımanlı av yapabilirsiniz. Diğer bir konu, mesela <clears throat> soğuk bir bölgede yaşayan ördek avcısısınız. Yoğunluk avınız ördek avı. Yani sezon başında başlıyorsunuz keklik bıldırcın üveyikte, ardına ördek avına gidiyorsunuz. Mühreli avlanıyorsunuz veya parlama avı tabir ettiğimiz şekilde avlanıyorsunuz. Bu şekil avlarda botunuz yoksa veya derin sularda avlanıyorsunuz, muhakkak ki köpek şart. Şimdi bu şekilde avlanan biri için söyleyeceğim. Mesela biz bu hafta ördek avına gittik. Sabah -5, -6 idi hava. -5, -6'da yanında oturtturabileceğiniz bir pointerle sudan ördek aport yaptırmak çok zordur. Yaptırırsınız, yaptırılmaz değil. Çok iyi sudan aport yapan pointerler var. Ama köpek sudan çıkıp yanınıza geldiği zaman tekrar gezmesi lazım. Hareket halinde olması lazım. Tüy yapısı ona elverişli olmadığı için beklediği zaman köpek üşür ve hastalanmasına sebep olursunuz. Bu şekilde av yapıyorsanız, ördek avcısıysanız ve sulak alanda sürekli köpeğe aport yaptırma gereksinimi duyuyorsanız alacağınız köpek Draktar veya Labrador alabilirsiniz. Sadece aport bazlı kullanmak için, yani ferma beklemediğiniz için sadece aport bazlı Labrador alırsınız. Yurt dışındaki ördek avcıları işte Kanada, Rusya, kuzey bölgelerde aşırı soğuk olan iklimlerde hep kullanılan köpek Labrador. Aport avlarında, kaz avlarında, aynı şekilde tarlada yapılan kaz avlarında Labrador kullanılıyor. Ülkemizde pek yaygın değil ama ördek avcısıysa birisi Labrador kullanabilir. Hem eğitilebilirliği çok yüksek bir köpek, hem iyi bir av arkadaşı, hem ev ortamına uyum sağlayan çok iyi bir köpek. Yani ırk konularında basitçe yüzeysel değineceğimiz konular bunlar. Yani ustam ben İngiliz seteri alayım, nasıl, iyi mi? İngiliz seter mi, kurzar mı? Bu şekil bir ikileme girmek kesinlikle yanlış. İlk önce yani dediğim gibi avlanacağınız meraya, avlanma stilinize ve avladığınız kuşa göre ırk seçmeniz lazım. Bunun yanında siz eğitim konusunda ne kadar tecrübelisiniz, köpeğin eğitilebilirlik seviyesi ne, eğitime ne derece tepki veriyor ve köpeğinizin sosyal ve reelde aktivitesini, gezmesini, dolaşmasını, antrenmanını, egzersizini ne derece yerine getirebilirsiniz. Evinizin arazisi, köpeğinizi baktığınız yer buna müsait mi? Köpek seçerken bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani site gibi bir yerdeyseniz havlama problemleri yaşanan, yani geçen herkese havlayan köpekler olabiliyor. Bu ırk köpekler seçmeyeceksiniz tabii ki. Tek kalmaya alışık, tek kaldığında havlamayan, sıkıntı çıkarmayan köpekler tercih etmeniz gerekiyor.
Hiç araştırmadan kafanıza göre şu ırk güzel diye videodan görmeyle, resimden beğenmeyle kesinlikle köpek ırkı edinmeyin arkadaşlar. Ondan sonra bir yaşına gelmeden daha köpekler elden çıkıyor veya sokağa düşüyor. Sokakta görüyorum boynundan tasmayı almışlar, salmışlar, başıboş halde gezen birçok av köpeği var. Bunları görünce de üzülüyorum. Ben şu an bölgemde, şu an İç Anadolu'da ikamet ediyorum. İngiliz pointerim var, bir tane yetiştiriyorum. Gel. Bir tane İngiliz pointerim var, yetiştiriyorum. Daha çok keklik avına gittiğim için İngiliz pointer tercih ediyorum ve çulluk meralarım da yakın. Ördek avına da gidiyorum ama ördek avına gittiğim yerde bölgede su sığ olduğu için göğüs çizmesiyle çok rahat girip ördeği alabiliyoruz. O yüzden tercih etmedim. Ama iyi bir ördek avcısı olsaydım veya çok yoğun ördeğe giden biri olsaydım kesinlikle bir Labrador edinirdim. Hem normal sosyal yaşamda da kişilere çok iyi uyum sağlayabilen, aile hayatına, bahçe düzenine ve avda mükemmel aportu olan bir köpek Labrador. Bu konuda söyleyebileceklerim bundan ibaret. Lütfen ırk seçimi yaparken bu konulara dikkat edersek ileride çok daha başarılı avlar yapabileceğimiz, çok daha keyifli anlar yaşayabileceğimiz bir köpek sahibi oluruz. Lütfen videolardan görerek, resimlerden bakarak, işte falancanın köpeği şöyleymiş diyerek illa ben de o ırktan edineceğim diye diretmeyin ve bu konuda ısrarcı olmayın arkadaşlar. Bölgenize göre, kendi eğitim becerinize göre, köpeğin eğitilebilirliği ve zekasına göre, en önemlisi avladığınız av ve avlanma stiline göre köpek seçmeye özen gösterin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Rastgele.